Kur'an'daki ayetler ne ide? Kur'an'daki ayetler sadece Kur'an'daki ayetler değildir. Kur'an'daki ayetler bütün kainatta gördüğümüz ve görmediğimiz bütün canlılar ve o canlıların yaptıkları hepsi birer ayettir. Bunların hepsi incelenmesi gerekiyor ve bunlara sakın nankörlük yapmayın diyor, haksız yere diyor. Haksız yere sakın nankörlük yapmayın diyor. Mesela Ali İmran suresinin yetmişinci ayeti ne diyor? Allah'ın ayetlerini neden inkar ediyorsunuz diyor. Allah'ın ayetlerine neden nankörlük ediyorsunuz diyor. Bu ne demek yani? Aynı zamanda neden güneşi araştırmıyorsunuz? Neden tabiatı araştırmıyorsunuz? Neden farklı kültürlere, dillere, ırklara, dinlere ve e, diğer bütün tarihsel olayları mesela ve bilimin bütün verilerini elinizden geldiği kadarınca neden araştırmıyorsunuz, ilgilenmiyorsunuz diye. Hepsi diyor, hepsinin kaynağı Allah olduğuna göre işte bunların hepsi birer ayettir diyor mesela. O yüzden bu ayet bu manaya geliyor.